Evet, e, bilindiği gibi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı üretim sezonumuz e, bir Eylül'de pancar alımına başladı. E, üç Eylül itibariyle pancar işlemeye başladık. Şu ana kadar çiftçilerimizde yaklaşık yirmi dokuz bin ton pancar teslim aldık. Bunun yirmi iki binini işledik. Karşılığında bin beş yüz ton şeker, altı bin ton küspe, yaklaşık üç yüz ton da melas elde ettik şu ana kadar. Üretimimiz sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Tabii ki havaların serin olmasıyla beraber, e, pancarımız daha kaliteli olur, işleme daha kolay olur. Üretim hızlı bir şekilde devam edecek şu anda.
Hedef kaç ton?
Yani hedefimiz yaklaşık beş yüz bin ton, e, pancar işlemek bu sene. Bunun karşılığında, e, yüz elli bin tona yakın küspe, e, altmış beş bin tona yakın da şeker elde etmeyi düşünüyoruz. yirmi üç bin yirmi beş bin ton da melas elde etmeyi düşünüyoruz. Kampanyamız yaklaşık beş buçuk ay gibi bir süre, e, sürecek, zamanda bitecek diye hedefliyoruz. E, bu sene artı bir de Elazığ fabrikamızda ciddi bir revizyon var. Orada da yaklaşık altmış bin ton da Elazığ'dan bize pancar gelecek. Onu da biz burada işleyeceğiz. E, dediğim gibi bu sene iyi bir revizyon yaptık. E, kampanyamız da sorunsuz bir şekilde devam ediyor.
Bu sene don tüm meyveler vurdu ama şeker pancarında sıkıntı yok.
Evet, yani gerçekten de e, ürün garantisi, alım garantisi olan, fiyatı devlet tarafında belirlenen garantili bir ürün.
Çiftçinin umudu şeker herhalde.
Dediğiniz gibi Malatya'da gerçekten çiftçiler büyük bir hüsrana uğradı dondan dolayı. Ama pancar ekimini ve pancar tarımını etkilemedi çok. Onun için oradan da çok mutluyuz. İşte Malatya yöresine, çiftçisine, nakliyecisine, besicisine bir şekilde büyük bir katma değer sağlıyor burası. Pancarın olması büyük bir nimet bizim için.